Sönmez Müziğin, Reha Bey'in yapmış olduğu bu güzel saz.
Biraz.
Haftalardır bahsediyoruz ya, konuşuyoruz işte böyle bir saz yapıyor falan diye, değil mi Coşkun?
Şimdi e, Reha Bey Sönmez Müzik en son icatı, onun yapmış olduğu bir bağlama, çiftli bağlama. Benim yine özel bir siparişimdi bu.
Evet.
Onun en iyisini yapana kadar, bundan sonra, bu bağlamadan sonra en iyisini yapana kadar ve benim de çalacağım
Uğraştı değil mi? İçine sinene kadar.
içime sinene kadar, yani ondan ziyade yapacağım. Stüdyomuzdan biraz sessizlik istiyorum, özür diliyorum. En son bu.
Evet.
Bundan iyisi yok yani.
Ya ben sabırsızlanıyorum ama dinlemek için.
Bundan iyisini daha sanatçına inşallah. Şimdi e, bu çiftli bağlamayı çalmamın gayesi, şimdi bunu rahmetli bir e, özel gönlüm.
Özel gönlüm bir tek onda vardı.
Rahmetle anıyoruz. Bir kocaman alkış alalım. Bir o çalmıştı. Acizane, şimdi şu an internette de bunun bir söylentisi var. Çünkü ben bunun daha önce e, Reha Bey'in orada Sönmez Müzik'te küçük bir video kaydım var. Ankaralı Coşkun çiftli bağlamayı çalabilir mi, çalamaz mı?
Ay niye çalamasın? Ay zaten çok şey konuşuyorlar hakkımızda, merak. Bir çal da bir görsünler.
Bir bakalım yani ona.
Biz cevabımızı öyle verelim, olur mu? Sen sazın teze, tezenenle sazın tellerine bir vur. Şu sazı bir çal. Çalıp çalamadığının cevabını burada verelim.
Hadi bakalım.
Değil mi?
Aman sarı yazma yakışmaz mı güzele? Güzele, güzele.
Aman sarardı bu gül benzi, döndüm gazele, oy gazele. Aman ben giderim kal sen yarını tazele, tazele. Al da beni taştan taşa çal güzel, çal güzel, çal güzel. Aman al da beni taştan taşa vur güzel, çal güzel, çal güzel.